Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir süreden sonra, bir yılın ardından neredeyse tekrardan Brawl Stars'tayım. Arkadaşlar temin bir video çektim. Maalesef videoda çok ses fazla ses gelmiş. Şu an o ses sorununu çözdüğüme inanıyorum. Arkadaşlar bugün e, Brawl Stars oynayacağız. Tabii ben neler yaptığımı söyleyeyim diğer videoda. Arkadaşlar bana oyun e, Spike'ın şu emojisini verdi. Gördüğünüz aha şu emojiyi, ikinci bölmedeki emojiyi verdi. Pardon, üçüncü bölmedeki emojiyi verdi. Bu ne? Spreyleri de varmış. Bak şimdi gördüm bunu da. Tuhaf. Bunları almam gerekiyormuş galiba. Birinci bölmeye. Yok, şimdi değil. Evet arkadaşlar, bunu verdi. Sonra ben şuradan bir kademe attım. Buradan. Böyle. Hani pek de bir şey yok. Başka bir şey yapmadım. Şuradan oyun modlarına baktım ama biz en baştan bakabiliriz. O videoda başladığım sırayla yapayım. Hesaplaşmaya girelim arkadaşlar. Hesaplaşmaya da e, Spike'la girmek istiyorum. Spike'ı bulayım bir. Spike burada. Şimdi hadi maça geçelim hemen. Ve oyunun giriş ekranını değiştirmişler arkadaşlar. Diğer maçta bunu fark ettim. Şunun Wi-Fi sembolü var. Niye bilmiyorum. Böyle bir başladık Spike'la şu an. Burada bir şey var. Bu kötü oldu. Bu bizi mahveder. Evet. Özel gücünü açacak. Burada bir Colt var. Colt'u öldürdük. Şurada biri var. Jessie var orada. Şurada bir Bea var. Bunun ikinci gücü çok fena vurur. Bir tane bile kurşun değdiremedik. Hadi be, ne şansmış. Şurada ikili var. Burada da bir sniper var. Bu yeni gelen mi? Aha. Burada Salak otomatik bastı. Burada Bea var. Özel yeteneği var. Tehlike. Tamam, ikisini de boş harcadı. İki bin vurdu. Bu da kötü. Evet, arada kaldım galiba. Piper var aşağıda. Öldüm. Belliydi ya. Aşağıda Piper, burada bu. Ya abi. Eksi beş yedik yani. Başladık. Şöyle rakiplerimiz bayağı güzel. Leon hiç çıkmadı bana arkadaşlar neredeyse. Ve Leon da yanımda. Ya bu iyi olmadı ya. Kırdık mı? Bu kim? Bu Colt mu? Bu Shelly mi? Bu kim? Evet, Shelly. Sesinden anladım silahını. Ay, Edgar Baba sıkıntı. Kaç. Burada Emz var. Oyuncuların adını unutmamışım. Karakterlerin adını. Emz'in canının dolmaması lazım. İzin vermemem lazım dedim ve canı doluyor. Dolmuyor.
Tamam. Emz öldü. Bir tane sandviç çıkıyor üstlerinden arkadaşlar. Tuhaf. Can dolduruyor. Şurada bir Leon var. Şurada saklanıyor. yedi tane yükü var. Yuh. Öldüm. Abi dedim hani şurada canı alırım basar. Doldur da fullemiyormuş ya. Biz mi olduk? Olmadık. Kim o? Leon. Eyvah eyvah. Arkadaşlar böyle güzel bir açılış ekranı yapmışlar. Güzel olmuş bu. Gayet güzel olmuş. Şöyle bir emoji atalım.
Rocket Field awesomeness!
Nerede saklanıyor? Toplu yürümeyin. Toplu yürümeyin. Mahveder. Aa, burada. Aşağıda. Boss'u gördük. O da görünmez olabiliyor. Ben de. Görünmez oldu. Lollipop bıraktı. Şuraya gitti yüksek bir ihtimal. Burada. Gördük. Tahminim iyi değil.
No, chill.
Gitti bana oradan mermileri değdi ya. Nereye gitti bu? Şuradan gelecek gene değil mi? Ya abi vurun şuna ya. Ne oldu lan? Bu ne? Açamadım hala ben özel yeteneğimi.
Hey.
Dur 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 dur. Arada ben kaynayacağım. Böyle kalpli bir şey var. Bunu atalım. Ne Brawl Stars arkadaşlar eskiden V K B R'lisi falan vardı. Çok peşinde koşuyorduk gizemlerin ama artık gizem kalmadı. Popülerliği de kalmadı Brawl Stars'ın. Popülerliğinden pek eser kalmamış Brawl Stars'ta. Bir tane vurdum. Tamam, görünmez oldu. Ben ölmedim hala.
Ah.
Vallahi ölmedim ha.
No, chill.
Lan lan. Dediğim gibi ölecektim.
Yay! Woohoo!
Yay, woohoo.
Rocket Field awesomeness!
Tamam öldürdük. Nereye kaçtı? Ya. Abi. Çok az canı var. Frank kadar canı var ve işte ben aldım.
Nap time.
İşte ben aldım arkadaşlar. Süper. Ve hiç ölmeden bir kill alabildim ama en az hasarı da takımda ben vermişim.
So cool. Yeah.
dokuz düşmandan bir düşman öldü. Güzel. Bana emoji verdi. Oyuncu simgesi verdi. Bu burada mı işe yarıyor mesela? Şimdi bakalım. Ha, buraya bayağı bir şeyler getirmişler ya. O zaman ben şunu koyayım ya. Madem açtık. Ya da bu herkese verilmiştir ya. Madem herkese verilen bir şey olmasın. Şunu da herkese verilmiştir de. Hadi ben şimdilik bunu alayım hani. Ya da bunu alayım ya. Bu çok güzel duruyor.
Así me gusta.
İsim değiştirebiliyoruz mu? Aa.
Ne? En sevdiğim savaşçı. Yo. Benim en sevdiğim savaşçı arkadaşlar, net söyleyeyim. Hani doğruyu söyleyeyim, Surge. Çünkü ilk Brawl Pass'ini de aldığım Surge'tü. Savaşçı kartları varmış. Hadi oraya Shelly'yi koyalım. Tamam mı? Bu ne? Ötekine de Spike koyalım. Bir de şey diyelim. Hmm, ne diyelim buradan? Şöyle şu Brawl Pass'ini aldığımız bu olur. Bu da bunun da girişini değiştirmişler. Gördüğünüz gibi. Hatta maç sonunda da maç tekrarını gösteriyor. Tuhaf bir şekilde. Şöyle şurayı iyi alın. Bunlar çünkü buradan gelecek. Gelmedi. Şurada bir Mortis var. O bize sıkıntı çıkarır. Şurayı bak bak bana geliyor. Geldi işi ben özel gücümü. Şöyle şuraya dört tane. Tamam. Sprout var yukarıda. Özel gücümü açarsam mahvederim. Benim özel gücüm cidden çok işe yarıyor. Belki özel güç olarak en çok işe yarayan Tick'in özel gücü olabilir. Bak şimdi Mortis bana koşacak. Ama benim özel gücüm var. Bizim arkadaşı da iyileştirecek. Bu kadar basit Mortis. Mortis buradan geldi. Ay, atma öyle ona ya abi. Niye oraya atarsın ki? Vur ileri ya. Otomatik bastın değil mi? Enayi. Yanlış attım. Al işte, ben de hata yaptım. Ben de enayiyim. Bedavadan gol yedik ya Frank. Oynayacağım oyuna senin ya. Ben nasıl geçişi geçtim önüme? Ya Frank'e atmayın topu. O da öldü. Şöyle. Tamam. Açtım özel gücü. At, at o golü. At o golü. Gol. Bir bir. Ama benim özel gücüm bitti ya. Şey. Bitti. Evet, şöyle atalım. Ya hayır, geliyorlar. Toparlan takım gel. Abi attılar. Aldım. Bak aha bunu yapacaksın. Zor bir şey değil ya. Bunu yapacaksın. Bak bir de yaşadım ben oradan. Kapattı önümüzü, sorun yok. Dört. Şuraları bir alayım. Alamasın. Bir tane daha vursam, özel gücümü açsam iyi olur. Açtım. Koş. Uf. Uf uf uf. Arkadaşlar son anda gördünüz. Çizgiden çıkardım topu. Frank. Ya Frank. Niye attım ki sana? Ben biliyordum böyle bir şey yapacağını ya.
Hadi. Aa. bir sıfır geride düştüğümüz maçta comeback attık. Bakın. Maçın tekrarını gösteriyor. Gol yediğimiz anı gösteriyor. Ee, bir defa ölmüşüm, beş defa öldürmüşüm. En çok alaşağı ben yapmışım. En çok iyileşme Frank yapmış. En çok hasarı da Sprout vermiş rakip takıma. Şöyle bir beğeni atma olayı gelmiş. Tıpkı P U B G'deki gibi. Sadece ona beğeni attım. Tuhaf. Gayet oyunun böyle şeyini güzelleştirmişler, arayüzünü. Bonuslar falan alıyorsun. Ama tabii oyunun artık popülerliği düştüğü için Brawl Stars'ı pek kimse oynamıyor ama ben oynamaya gayret edeceğim siz de eğer severseniz. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.